aile olarak e-ticaret yapmanın avantajları. Evet, mağaza olsun da bunu gerçekten ciddi anlamda aile olarak değerlendirebilirsiniz. Bugün itibariyle platformumuzda da gözlemliyoruz. Bir mağaza satın alıp tüm ailenin birlikte kazanç elde ettiği bir platforma dönüştürebiliyor aileler mağazalarını. Peki bunu nasıl gerçekleştiriyorlar? Özellikle hepsi bir arada paketlerimiz var. Hepsi bir arada paketlerimizi hem bayiliği hem de stok ticareti kapsıyor. Bu sayede ailelerdeki fertler, örnek veriyorum evin hanımefendisi ürün satışı, stoks ve ticaretle ilgilenebiliyor. Evin beyefendisi, örnek veriyorum stoks ve ticaretin başka bir ürün kategorisiyle ilgilenebiliyor. Evin genci diyelim, kızı, oğlu vesaire, direkt o da kendisi direkt e, mağazanızın olsunun bayiliğini yaparaktan dijital dünyada direkt e-ticaret danışmanlığı yaparak gelir elde etmekle ilgili farklı alternatif kanalları oluşturabiliyorlar. Mağazanızı açtığınız andan itibaren direkt sosyal medya kanallarından özellikle farklı alanlarda çalışma yaparaktan örnek veriyorum bir Instagram hesabı üzerinden takı tasarımda çalışabilirsiniz aile verdiğine biri. Bir tanesi gıda takviyeleri konusunda çalışabilir. Birisi moda giyim üzerine çalışabilir. Bunları çeşitlendirmek mümkün. Kısaca bir mağazayla bir ailede 3-5 farklı kişi bir anda gelir elde edebilecek bir imkan kazanabiliyor. Bu sizi hem aile olarak birlikte iş yapmanın keyfini çıkaracak hem de aile bütçenize ve herkesin kendi parasını kazanmak için çok önemli bir fırsat olsa gerek.